Temmuz ayında emekliyi ne bekliyor? İşte Temmuz gerçekledi. Bunu aktaracağım şimdi sizlere. Temmuz ayında ne bekliyor? Önce e, Özgür Bey'le, biliyorsunuz Özgür Bey de aslında e, aktarmıştı e, bir yayınlarımızda, hesaplamalarını da yapmıştı. Hafta içi e, biz her gün on altıda canlı yayındayız ama pazartesi, çarşamba, cuma e, Özgür Erdursun'la beraber canlı yayındayız biliyorsunuz ve bu canlı yayınlarda kendisi o hesaplamaları yapıyor. Kim ne kadar maaş alacak? E, bugün gelinen noktada maaşınız ne kadar oldu? Temmuz'da ne kadar olacak? Beklenti ne? Bunları aktarıyor bize. Şimdi ben de e, şöyle bir sizlere e, aktaracağım. Özellikle gideceğim, bizi yeni izleyen izleyicilerimiz varsa e, bugün itibariyle maaşları ne kadar oldu bunu da e, anlamış görmüş olacaklar. Bu tabloyla tekrar ekrana getiriyorum arkadaşlar. Bu arada aramıza yeni katılan arkadaşların kanalımızda abone olarak ve bildirimlerini açarak rica etmesi, e, takip etmesini rica ediyorum. O son derece önemli. E, hep söylüyorum. Sizin varlığıyla bu kanal bir noktaya gelebilir ve bu kanalın da bir noktaya gelmesiyle beraber biz daha çok ses olabiliriz. Hem sizi doğru yönde bilgilendirmek hem de e, ses olabilmek adına sizler abone olup bildirimlerinizi açmanız, yayınları beğenmeniz, beğen tuşuna basmanız, yorum yapmanız, yayınları paylaşmanız çok çok önemli arkadaşlar. Dediğim gibi bunu rica ediyorum sizlerden. E, şimdi ekrana getirdiğim tablo ne tablosu? Hemen e, aktarıyorum. E, TÜİK'in TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranlarına göre e, e, ne kadar maaş alacaksınız? Şu anda ne kadar oldu maaşınızın tablosu bu arkadaşlar. E, iki bin yirmi beş ayın dört aylık enflasyonu Ocak ayında yüzde beş nokta üç biliyorsunuz TÜİK açıkladı. Şubat'ta yüzde iki virgül yirmi yedi, Mart'ta yüzde iki virgül kırk altı, Nisan'da üç olarak açıkladı TÜİK enflasyonu. E, altı aylık enflasyon yüzde on üç nokta otuz altı olarak çıktı. Evet, şimdi yüzde on üç nokta altı enflasyon oranına göre bugün ne kadar oldu maaşınız? Yani bugün şu anda e, ne kadar arttı? Hemen onu aktarayım öncelikle. Sonrasında da e, işte yükselen, yükselen nereye kadar gelecek onu da aktarmış olayım. Şimdi yüzde on üç nokta otuz altı enflasyona göre, yani bugün gelinen noktada on dört bin dört yüz altmış dokuz lira e, alan birisinin on dört bin altı yüz iki lira oldu şu an itibariyle maaşı. on beş bin lira alansa on yedi bin dört lira oldu. on sekiz bin lira maaşı olan yirmi bin dört yüz beş lira şu anda maaşı. yirmi bin lira olansa yirmi iki bin altı yüz yetmiş iki lira. yirmi beş bin lira maaşınız varsa yirmi sekiz bin üç yüz kırk lira artık alacaksınız. Yani Temmuz'a kadar artacak bu tabii ki.
E, otuz bin lira yüzde on üç nokta otuz altı enflasyona göre otuz dört bin sekiz lira olacak. otuz beş bin liraya e, yüzde on üç nokta otuz altı enflasyon farkı konduğunda otuz dokuz bin altı yüz yetmiş altı lira oldu şu anda. Maaşınız e, kırk bin lira alan bir kişi ise kırk beş bin üç yüz kırk dört liraya ulaştı şu ana kadar. kırk beş bin lira maaşı olan arkadaşlarımızın elli bir bin on iki liraya geldi. Şu anda maaşı elli bin lira alanlarsa elli altı bin altı yüz seksen lira oldu. on üç bin, on üç nokta otuz altı enflasyon farkıyla. Şimdi işte önümüzde bir e, üç enflasyon daha açıklanacak. yüzde on yediye geldiğinde enflasyon ki maksimum ama maksimum en iyi ihtimalle e, en iyi niyetle yüzde yirmi e, olabilir enflasyon farkı Temmuz ayında. Çok zor bir ihtimal olmasına rağmen bakın yüzde yirmi bile çok zor bir ihtimal şu anda yapılan açıklamalara göre. yüzde on yedi enflasyona göre ise maaş şöyle olacak. yüzde on dört bin dört yüz altmış dokuz lira alan birisi de yüzde on yedi enflasyon farkıyla on altı bin dokuz yüz yirmi dokuz liraya çıkacak maaşı. on beş bin lira alan birisi yüzde on yedi ile on yedi bin beş yüz elli lira. on sekiz bin lira olan yirmi bir bin altmış lira alacak. yirmi bin lira olan yirmi üç bin dört yüz lira alacak arkadaşlar. yirmi beş bin lira maaşı olansa yüzde on yedi ile yirmi dokuz bin iki yüz elli liraya çıkıyor. otuz bin lira maaşınız varsa yüzde on yedi ile otuz beş bin yüz lira alacaksınız. otuz beş bin lira maaşı olan o yüzde on yedi ile kırk bin dokuz yüz elli lira, kırk bin lira maaşı olansa kırk altı bin sekiz yüz liraya çıktı. kırk beş bin lira maaşı olan elli iki bin altı yüz elli lira alacak. elli bin lira maaşı olansa elli sekiz bin beş yüz lira alacak. Peki. Nihayetinde yüzde on sekiz bir enflasyon beklentisi var. Yani Temmuz'da yüzde on sekiz bir enflasyon farkı verilecek emekliye diye e, tahmin ediliyor. yüzde yirmiye çıkar mı? E, çok düşük bir ihtimal de olsa çıkabilir ama şu anda daha böyle netleşmiş gibi görünen rakam yüzde on sekiz oran. yüzde on sekiz enflasyon olursa eğer, biterse yüzde on sekiz ile on dört bin dört yüz altmış dokuz lira maaşı olan bir kişi on yedi bin yetmiş üç lira alacak. on beş bin lira maaşı olan bir kişi yüzde on sekizde on yedi bin yedi yüz liraya çıkmış olacak maaşı. on sekiz bin lira yüzde on sekizde yirmi bir bin iki yüz kırk liraya çıkacak. yirmi bin lira maaşınız varsa yüzde on sekizde yirmi üç bin altı yüz liraya, yirmi beş bin lira maaşınız varsa yirmi dokuz bin beş yüz liraya, otuz bin lira maaşınız varsa otuz beş bin dört yüz liraya çıkmış olacak. otuz beş bin lira maaş kırk bir bin üç yüz lira olacak yüzde on sekizde, kırk bin liraysa kırk yedi bin iki yüz lira olacak ve kırk beş bin lira maaşınız varsa yüzde on sekizde elli üç bin yüz lira almaya başlayacaksınız. elli bin liralık maaşı olan da elli dokuz bin liraya çıkmış olacak maaşı Temmuz ayında. İşte Temmuz ayının e, Hem olasılıkları hem de ve bu ana kadar gerçekleşmiş olan maaş tablosu arkadaşlar. Temmuz gerçekleri çok acı. <laughs> Temmuz gerçekleri çok acıtıcı ne yazık ki. Çünkü bugün gelinen noktada yüzde kırk sekiz ev kiralarına artış gerçekleşti, gerçekleşiyor. Hatta daha da üstü ama resmi olarak yüzde kırk sekiz olarak açıklandı. yüzde kırk sekiz kira farkı ol, oldu. Alım gücünün her geçen gün düştüğü e, bir ortamda, enflasyon düşmediği aslında e, bir ortamda e, bu maaşlarla nasıl yaşayacak emekli? Şimdilik şuna yok gibi görünüyor. Ama şimdi dediğim gibi bir seçim olma olasılığı Türkiye'de erken bir seçim olma olasılığı yüksek ve bu olasılıkla beraber ilk akla gelecek kitle de aslında emekliler. Yerel seçimlerin sonuçlarını emekliler belirlezler. Genel seçimlerin sonuçlarını da emekliler belirleyecekler. Ee, bir laf var hakikaten, emekliler Türkiye'de öyle bir güce sahip ki e, bu güçlerinin de artık bilincinde ve farkında bir kitleler. Emekli gerçekten de iktidarı muhalefet, muhalefeti iktidar yapabilecek oy gücüne, oy potansiyeline sahip arkadaşlar. Ve o yüzden de e, erken seçim, yani bir erken seçim olma olasılığı yüksek e, ve olduğunda da ancak vatandaş tepkisini sandıkta gösterebilecek. Başka yapacak bir şey yok yani. Peki ee, bir yorumlarınıza bakıyorum arkadaşlar. Fikret Çömlekçi diyor ki yok zam gelir ama yalan dolan üç kat zam mı gelir? Emekli bu kafayla giderse çok bekler. Ee, Çetin Çimen zam vermiyorlarsa ödediğimiz primleri geri versinler diyor. Ödediğimiz primler mi kaldı acaba bilmiyorum.